Merhaba arkadaşlar, ben Musab Eymen. Bugün sizlere Benim Adım Melek'teki oynadığım küçük sahneyi sizlere izletmek istiyorum.
Ebe.
Ebe. Ebe.
Ebe.
Ebe. Ebe. Ebe. Ebe.
Ebe.
Ebe. Ebe.
Laf mı bu Hüseyin abi? Kötü olacak nesi var babam? Herkes gördü Cumali amcanın camide ettiğini.
Ünzile, kızım şu çayları bir tazele.
Allah ziyade etsin. Müsaadenle biz kalkalım artık. Daha gidecek kapılar var.
Mahmut. Mahmut buraya gel.
Böyle vurayım. Ne oldu Kadriye?
Ya çocuklarla eleşeceğine baban yanında dursana.
E sohbet ediyorlar Kadriye ama çocuklarla oynuyorum burada staj yapayım. Ne var bunda?
He Mahmut. Sanki doktor bu defa tuttu dedi de stajın kaldı. Mithat'a bak. Büyük evlat gibi geleni gideni ani.
E ben ne yapayım Kadriye?
Ya hala dikilin. Bari git uğurla.
Hüseyin abi ayaklarınıza sağlık. Gene gelin lan. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar olsun. Yenge hanım.
Hadi çocuklar gidiyoruz.
Haydi Musi. Yine bakalım. Yine beklerik abi. İnşallah.
Hadi bay bay Mahmut amca. Mahmut abi buraya geldiğimizde yine oynar mıyız?
Bay bay. Oynarık oynarık.
Görüşürüz Mahmut amca.
Seni yerim ben. Seni yerim ben.
Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayınız.